Merhaba sevgili hanımlar, Örgühanem'e hoş geldiniz. Bugün yine sizlere bebek, çocuk ve yetişkin istediğiniz her türlü örgünüzde kullanabileceğiniz, hem yapılış itibariyle kolay olan hem de çok çabuk ilerleyen güzel bir örnek hazırladım. Örneğimize hemen yakından bakalım. Örneğimizin arka yüzünün görünüşü de bu şekilde. Bu arada örneğimiz 5 ve 5'in katları artı fazladan 2 ilmekten oluşuyor. Ben size hemen şöyle örnek üzerinde göstermek istiyorum. Örneğimiz buraya kadar 5 ilmek. Artı fazladan 2 ilmek dediğim yer sonda kullanmış olduğum 2 ters. Ben size anlatım yaparken 1, 2, 3 motif üzerinden 15 ilmek, artı fazladan 2 ilmek, artı 2 de kenar ilmeği olmak üzere toplamda 19 ilmek üzerinden anlatım yapacağım. Dilerseniz örneğimizin yapılışına hemen başlayalım. Örneğimizi örgümüzün arka yüzünde kuracağız. Bu bizim temel sıramız olacak. Ön yüze geldiğimizde yine birinci sıradan başlayacağız. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra 2 tane düz örüyorum. 1, 2. Arkasından 3 tane ters. 1, 2, 3. Tekrar 2 düz, 3 ters. 2 düz, 3 ters. Son iki ilmeğimizi de düz olarak örüp bitiriyoruz. Ve kenar ilmeği. Ön yüzümüze ve birinci sıramıza geldik. Dediğim gibi bunu sadece arka yüzde örneği kurarken kullanıyoruz. Birinci sıramızdayız. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane ters örüyorum. 1, 2. Burada 3 tane düzümüz var. İlk iki düzü örüyorum. 1 ve 2. Üçüncü düzümüzü ise 2 kere dolayarak örüyorum. 1, 2. Bir motifi bitirdik. Tekrar 2 ters, Yine 3 düze geldik. İlk iki düzü normal örüyorum. Üçüncü düzümüzü iki kere dolayarak örüyorum. Tekrar 2 ters. 3 düze geldik. İlk iki düzü örüyorum. Üçüncü düzümüzü iki kere dolayarak örüyorum. Ve sonda kalan iki ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Örneğimizin arka yüzünde ve ikinci sıramızdayız. Kenar ilmeğinden sonra görmüş olduğum iki düzü örüyorum. 1, 2. 2 düzden sonra bakın dolamış olduğumuz, iki kere dolamış olduğumuz ilmeğe geldik. Bunu açıyorum. Yanındaki iki tersi örüyorum. Yine iki düz. İpi kendimden tarafa aldım. İki kere dolamış olduğum ipi açtım. Örmeden sağ şişimde bekletiyorum. Yanındaki iki tersi örüyorum. 2 düz. İpi kendimden tarafa aldım. İki kere dolamış olduğumu açıp sağ şişe alıyorum ve yanındaki iki tersi örüyorum. Ve sonda kalan iki düz. Ve kenar ilmeğim. Örneğimizin ön yüzünde ve üçüncü sıramızdayız. Kenar ilmeğimden sonra ilk iki tersimi örüyorum. 1 ve 2. 3 düze geldik. Yine ilk iki düzü örüyorum. Uzun ilmekli düzü örmeden sağ şişime aktarıyorum. Tekrar 2 ters. 3 düzün ilk ikisini örüyorum. Uzun ilmekliyi sağ şişe aktarıyorum. 2 ters. Yine 3 düzün ilk ikisini örüyorum. Uzun ilmekli düzü sağ şişe aktarıyorum. Ve sonda kalan 2 ters. Ve kenar ilmeği. Arka yüzümüzde ve dördüncü sıramızdayız. Kenar ilmeğinden sonra 2 düz örüyorum. 1, 2. İpi kendimden tarafa aldım. Örmeden aldığımız ilmeği burada yine örmeden alıyorum ve 2 ters.
2 düz, İp kendimden tarafa, örmeden aldığım ilmeği yine örmeden alıyorum. 2 ters, 2 düz, İp benden tarafa, örmeden aldığım ilmeği yine örmeden alıyorum. 2 ters ve sonda kalan 2 düz ve kenar ilmeği. Örneğimizin ön yüzünde ve 5. sıramızdayız. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra ilk iki tersimi örüyorum. 1, 2. İpimi arkaya alıyorum. 3 düze geldik. Burada arkadaki uzun ilmek ile öndeki iki ilmeğin yerini değiştireceğiz. Öndeki iki düz atlıyorum. Arkadaki uzun düz ilmeği alıyorum ve öndeki iki ilmekle yer değiştiriyorum. İpimi sol şişe takıyorum ve bunları düz olarak örüyorum. Bir motifi böylelikle bitirmiş olduk. Tekrar iki tane ters. Yine 3 düz ilmeğimize geldik. İlk iki düzü atlıyorum. Arkadaki üçüncü ve uzun düzü alıyorum. Öndeki iki düzle yine yerini değiştiriyorum. Şişime takarak bunları düz olarak örüyorum. Tekrar iki ters. Yine iki düzle arkadaki bir düzün yerini değiştiriyorum. Şişime takıp düz olarak örüyorum. Sonda kalan iki ters. Şöyle bakalım. Örneğimizin arka yüzüne ve 6. sıramıza geçiyoruz. Kenar ilmeğimden sonra arka yüzümüzü 2 düz, 3 ters olarak örüyoruz. 2 düz, 3 ters. 2 düz, 3 ters.
Ve sonda kalan 2 düz. Ve kenar ilmeği. Hemen şöyle bir bakalım. Evet, arka yüzümüzü de ördükten sonra örneğimizi toplamda 6 sıra örerek bitirmiş olduk. 6. sıramızdan sonra yine en başa dönüyoruz. Ben burada bir üst motife geçişi göstereceğim. Kenar ilmeğimden sonra ilk iki tersimi örüyorum. 1, 2. Yine burada 3 düzümüz var. İlk iki düzü normal örüyorum. Üçüncü düzü iki kere dolayarak örüyorum. 1, 2. Bir motifi bitirdik. Tekrar 2 ters. 3 düzden ilk ikisini normal örüyorum. Üçüncü düzü iki kere dolayarak örüyorum. Tekrar 2 ters. Yine 3 düze geldik. İlk ikisini normal düz olarak örüyorum. Üçüncü düzü iki kere doluyorum. Ve sonda kalan 2 tersimiz. Bir üst motife geçişimiz de bu şekilde sevgili hanımlar. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.